Merhaba. dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'e geçtiğimiz on yedi Haziran'da dokuzuncu vefat yıl dönümünde bir kez daha rahmetle yad ettik. Demirel'le bin dokuz yüz seksen beşten sonraki dönemde birçok görüşmelerimiz oldu. Çok röportajlar yaptık. Bunları Köprü dergimizde yayınladık. Yasaklı idi o zaman, on iki Eylülcülerin koyduğu siyaset yasağı ile siyasetten men edilmişti diğer dönemin siyasi liderleriyle beraber. Ama çok esaslı, çok müthiş bir mücadele vererek o yasakların kalkmasını sağlayan bir kampanyayla başarıya ulaştı ve ihtilalin devirdiği, iki, iki kez devirdiği bir siyasi lider olarak, bir demokrat lider olarak evvela başbakan oldu, sonra cumhurbaşkanı oldu. Demirel'in hayatından, söylediklerinden, e, çıkarılacak çok önemli mesajlar var ve Demirel bu anlamda bugünün siyaset adamları tarafından da ve yeni kuşak siyasetçiler tarafından da çok iyi incelenmesi gereken bir önemli tarihi şahsiyet. Demirel'le en son görüşmemizi yirmi altı Ekim iki bin on dörtte İslamköy'de adını taşıyan külliyenin açılışında yapmıştık. O külliye ve müze şu anda bir ziyaretgah konumunda ve kabri de Çalcatepe'de, hemen yakınında. Ve İslamköy, Demirel'in doğduğu köy ve aynı zamanda Risale-i Nur hizmetlerinin de Hafız Ali abi başta olmak üzere, e, onlar tarafından, e, o ilk başlangıç, e, safahatında çok yoğun şekilde, e, ifa edildiği bir merkez. Ve Demirel'in Hafız Ali ile ve diğer o dönemdeki önde gelen köydeki nur talebeleriyle de hatıraları var. Bunlar, e, birçok, e, kaynakta yer alıyor ve Demirel'in bahsetmiş olduğumuz mülakatlarını, ki bu İslamköy, Üstad'la ilgili hatıraları vesaire, onların da yer aldığı, e, mülakatları İslam Demokrasi Laiklik isimli kitabımızda daha kalıcı hale getirdik ve bunun mutlaka özellikle genç kuşaklar tarafından ve siyasete meraklı olan gençler tarafından okunmasını bir kez daha tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi son görüşmemizi yirmi altı Ekim iki bin on dörtteki külliye açılışında yapmıştık. Meğer veda görüşmesiymiş.
on yedi Haziran iki bin on beşte de Hakk'ın rahmetine kavuştu. O veda görüşmesinden önceki en son sohbetimiz ise aynı yılın, yani iki bin on dördün yedi Şubat'ında Güniz Sokak'taki evine yaptığımız ziyarette gerçekleşmişti. Ziyareti birlikte yaptığımız arkadaşımız, yazarımız Cevher İlhan'ın tuttuğu notlardan o görüşmede söylediklerini aktaralım. Bunları yazı konusu da yapmıştık. Ee, ve burada o sohbeti yaptığımız esnada Türkiye bu on beş yirmi Temmuz sürecine henüz girmemişti ama onun öncü safahatını yaşamaya başlamıştı. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra ki tasfiye dalgaları, tutuklamalar vesaire, e, başlamıştı ve öyle bir gündem söz konusu iken hal hatır faslından sonra Demirel o gündemle giriş yaptı ve bize sordu. Size bir şey var mı? Size de dokundular mı? Yeni Asyacılar ne yapıyor? Biz şimdilik bir şey yok dedik. Ve bunun üzerine Yeni Asyacılar gayri nizami iş yapmaz dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Tasfiye işine gidildiğinde adalet yok demektir. Tasfiyeler, görevden almalar, devlette kural var. Rule of law, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti, kanun devleti diye bir şey var. Kurallar belli. Bunlar ortadan kalktığı zaman fetret olur. Meşruiyetin dışına çıkılmaması lazım. Meşruiyet dışına çıkıldığı zaman fetret olur. Şimdi Demirel on beş Temmuz ve sonrasını da görmüş olsaydı herhalde bundan çok daha ilerisine söylerdi. Çok daha ileri eleştiriler getirirdi. Çünkü on beş yirmi Temmuz sürecinde hakikaten bu tasfiyeler, o zaman başlayan, bu sohbeti yaptığımız zaman başlayan tasfiyeler çok daha ileri boyutlara taşındı ve devlette kural, nizam hiçbir şey bırakılmadı. Şimdi Anayasa Mahkemesi yavaş yavaş o K H K'larla ilgili iptal kararlarını vermeye başladı ama meydana getirilen tahribat çok ağır, enkaz çok ağır. Demirel devam ediyor. Meşruiyet içinde sabır lazım. Bir gün hepsi döner. Sabırlı olmak lazım. Bu uysal olmak demek değil. Yanlış işe yanlış diyeceğiz. Ama şiddete alet olunmamalı. Sürüklendiğimiz sıkıntılar bundan. Kim tasfiye ediyor belli değil. Kim? Meçhul olan o kim? Görünüşte hükümet yapıyor ama gerçekte bütün bunları yapan kim? Keyfi idarelerde böyle olur. Askeriyle, siviliyle keyfiliğin içine girmesi yanlış.
İşte şimdi Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyelerinin bürokrasi noktasında Erdoğan'ı nihayet ikaz ettiklerini de bir yayın konusu yapmıştık. Hakikaten görünmeyen bir takım güçler Türkiye'de bu hukuksuzluklara e, imza atıyorlar ve görünüşte bir hükümet var, bir e, bakanlar var, cumhurbaşkanı var ama arka planda işi çevirenler o görünmeyen elemanlar. Ve Türkiye demokrasiden, hukuktan uzaklaştığı zaman böyle şeyler maalesef oluyor ve bu süreçte bunların en ileri örneklerini görmeye devam ediyoruz maalesef. Evet, gelişmelerin merkezi belli değil diyor Demirel. Gelişmeleri aktive eden güçler belli değil. Bu gibi ahvalde sessiz sedasız oturmak da mümkün değil. Yani mücadele edilmesi lazım illaki ama sükuneti, adaleti ve sağduyuyu mutlaka muhafaza etmek lazım. Mücadeleyi verelim, teslim olmayalım, boyun eğmeyelim ama hani üstadın müsbet hareket olarak ifade ettiği metot ve tarzdan da asla e, uzağa düşmeyelim. Ve vedalaşmadan önce Ankara'da yapacağımız bir toplantıdan söz ederek bir mesajı olup olmadığını sorduk. Orada bir yine gazetemizin bir etkinliği vardı ve şunları söyledi. Çok güzel, temiz, hür ve insanlığa yakışır bir hizmet yapılmış, yapılıyor. Üstad hür ve vakur bir hizmet sunmuş ve o yolda hiç kimseye boyun eğmemiş. Sizler de fî sebilillah, Allah yolunda, Allah için çok güzel hizmet ettiniz ve ediyorsunuz. Hiçbir karşılık beklemeden herkese selamlarımı ve iyi niyetler, iyi dileklerimi iletiniz. Böylece sohbeti hitama erdirip vedalaştık ve ayrıldık. Bu vesileyle kendisini bu anlamlı hatıralarla vefat yıl dönümünde bir kez daha rahmetle yad ediyoruz ve Allah rahmet eylesin diyoruz.